Herkese günaydınlar arkadaşlar. Şazimet Demirelli YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size çiçeklerimizle güzel bir günaydın demek istedim. Bu çiçekleri beraber ekecektik. Kısmet olmadı. Ama çiçeklerimiz bayağı bir güzel oldu. Bu çiçeğim de çok güzel oldu. Şöyle hele şunun güzelliğine bakar mısınız? Ben bunu sadece böyle mor diye almıştım. Kırmızısı da çıktı. Tesadüfen çok güzel oldu. Böyle. Hele şunun güzelliğine bayılıyorum bu çiçeğe. Böyle bu şekilde bahçemiz. Evet, biz sabah kahvaltımızı bahçemize hazırladık. Şöyle göstereyim size. Cevizin altında oğlum, dayım. Böyle kahvaltımızı yapalım bakalım. Sarımsaklarımızı da asmıştık buraya zaten kurusun diye. Evet, şimdi kiraz toplamaya başladık. Bakalım nasıl gidecek işlerimiz. Şöyle kirazlarımızı göstereyim. Şu anda ben ağacın başındayım. Gelinimiz ve abimle beraber. Abim de yukarıda, orada bir yerlerde olması lazım. <laughs> Böyle başladık bakalım.
Evet arkadaşlar, dayımların evinin işleri bitti.
Olsun.
Şimdi şöyle göstereyim.
Aslında şimdi bir götürseler bence yaparlar.
Çay keyfi yapıyoruz.
Yani o zamanlar belki teknoloji yoktu da şimdi.
Şöyle.
Olabilir bir göstermek.
Aynen. Aynen aynen.
Buraya dayım böyle bir aksesuar yaptı.
Şimdi teknoloji şey geniş.
Eski orak. Bunun adı neydi?
Yaba. Yaba yaba.
Yaba.
Demir yabaydı ama o tahta yaba.
Böyle dedemlerden kalma yaba diye bir şeymiş şu. Şu da orak. Ot biçtiğimiz.
Demir yaba.
Bu da dedemin eski saatiydi. Bu saat geldiği zaman çalardı. Biz çok korkardık bu saatin sesinden. Böyle dayımlar süslemişler. Bu ne dayı? Şu?
Bışkı bışkı. Bışkı.
Ha?
Bışkı bıçağı.
El, el, el başkası.
Ev bıçkısıymış. Ne güzel böyle süslemişler.
Babadan sonra çok söylemiş.
<laughs>
Badan olsun.
Aynen, temizlendiği zaman da çekerim. Şöyle bir de sizi çekeyim. Şöyle batkın bir vaziyette sizi. He? Ha, oluğumuz evet. Üzüm çiğniyorduk ama tabii temizlenecek içi üzüm zamanına. Şimdilik böyle. <laughs> Soba borusu, an, çanak anten, her şey var içinde. Bugün neredeyim? Annemin evindeyim. Annemin evini ilaçlatmaya geldim arkadaşlar. Şu anda saat sabahın on buçuğu. Annemin evini ilaçlatacağım. Yaz günü haliyle ufak ufak sinekler oluyor. Karıncalar falan oluyor. Ondan da çok rahatsız oluyorum. Ben bir de bayağıdır da ilaçlatmıyorduk. Bir ilaçlatalım. Çünkü annemin evinin manzarasını size çekmiştim. Böyle ağaçlar çok olduğu için sinekler çok oluyor. O yüzden bir ilaçlatılması gerekiyor. Evet, burası annemin salonuydu. Burası da mutfağı. Daha bu duvarı silinecek ama artık ne zaman sileriz bilmiyorum. Böyle. Burası da mutfak balkonu. Mutfak balkonu zaten kapalıydı. Böyle halı flex serdi annem işte. Dolap koydu. Kiler niyetine kullanıyor. Şu şeyler de, sineklikler de önceki camlarından kaldı. İnşallah bakalım onları köydeki eve yerleştirelim diyoruz, yaptıralım diyoruz ama burası da banyosu. Burası da yatak odası. Derin dondurucusunu yatak odasına koyduk böyle.
Burası da oturma odası. Bu mobilyaların yeri farklıydı arkadaşlar. Bu diğer taraftaydı, onlar bu taraftaydı. Sıkış sıkış oluyordu. O yüzden böyle değiştirdim ben. Abimle beraber değiştirdik. Böyle. Bunları hatırlayanlar vardır. Bunları benim ortanca ablam kendi elleriyle yaptı. Burada da rahmetli babam ve anneciğim var. Böyle. Burada da spa oğlum var. Burada da çamaşır makinemiz var. Biz bunu aslında daha önceden şu dolabı yaptırmadan önce akıl edemedik. Buraya koydurmamız gerekiyordu. Onu da işte dediğim gibi akıl edemediğimiz için şuradaki malzemelerde annemin köye götüreceği malzemeler. Böyle bakalım, ilaççıyı şimdi bekliyoruz. Şöyle biraz da size manzara çekeyim. Biz de köyden geldik arkadaşlar. Köyden işte bir hafta oluyor geleli. Vlog atamadım bir türlü. Ee, köyde çektiğim kiraz toplama vloglarım falan var. Onunla birleştirip inşallah bunu atmayı düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa. Çünkü köyden geldikten sonra da kayınvalideme falan gittim. Biraz sıkıntı oldu. Çekemedim yani internet sıkıntısı olunca. Öyle. Burada da çeşmemiz vardı. Balkonu yıkadım şimdi. Oğlumla bekleyelim bakalım, ilaççılar birazdan gelir herhalde. Sonra da evimize gideriz. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz eğer Şazimet Demirelli YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler. Beğen tuşuna da basmayı unutmayalım. Tekrar herkese hayırlı sabahlar.